Güneydoğu Asya'nın gizemli ormanlarında yaşayan tarsier, dünyanın en küçük primatlarından biridir. Boyu sadece 10 ila 15 santimetre olsa da gözleri vücuduna göre inanılmaz büyüktür. Hatta her bir gözü beyninden daha ağırdır. Bu sayede geceleri avını karanlıkta kusursuz bir şekilde görebilir. Tarsierin en dikkat çekici özelliklerinden biri de başını 180 derece çevirebilmesidir. Baykuşlar gibi sessizce etrafını tarar ve avını fark eder. Bu minik primatlar etçil canlılardır. Çekirge, kertenkele, hatta küçük kuşlarla beslenirler. Tarsiyerler o kadar hassastır ki esaret altında stresten ölebilirler. Bu yüzden onları doğal yaşam alanlarından koparmak, geri dönüşü olmayan kayıplara yol açar. Bugün tarsiyerler, ormansızlaşma ve insan faaliyetleri yüzünden yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Onları korumak demek, sadece küçük bir primatı değil, tüm yağmur ormanlarının dengesini de korumak demektir. Bu gizemli canlı, doğanın ne kadar kırılgan ve eşsiz olduğunu bize hatırlatıyor.